Adıyaman'da aynı yönde ilerleyen motosikletin çarpışmasıyla sürücüler yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Mehmet Akif Mahallesi'nde meydana geldi. Kahta yönünde ilerleyen Burak Daşkol idaresindeki 02LD 412 plakalı motosiklet ile aynı yönde ilerleyen Muhammed Bünyamin yönetimindeki 02 ACC 653 plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüleri yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarıyla olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından yaralılar ambulanslarla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedavi alınan yaralıların sağlık durumları iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürdürülüyor.